Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Şimdi Seyran oldun. Geçtiğimiz yıllardaki çapkınlıkları sebebiyle Ferit Korhan'a benzetilen Hakan Sabancı'nın sevgilisi Hande Erçel, son paylaşımı Yalı Çapkını hayranlarının ilgisini çekti. Hakan Sabancı ile evlilik yoluna girdiği için Seyran'a benzetilen Erçel'in son paylaşımını görenler "Şimdi Seyran oldu Hande" yorumunda bulundu. Evet arkadaşlar, biz de Hakan Sabancı ve Hande Erçel'in yepyeni karelerini sizler için düzenleyip video haline getirdik. Buyurup izleyebilirsiniz. Umarım beğenirsiniz.